İsterseniz biraz da sorulara bakalım. Bakalım işe yarayacak. Fark ettiyseniz metni de okumadım. Yani paragrafların hiçbirini okumadım. Göz gezdirdim. İşte paragraflar neyle ilgili onu yazdım. Birkaç yeri işaretledim. Soracaksınız, tamam, metinleri böyle üstünkörü inceledik ama metinleri hiç mi okumayacağız? <laughs> Tabii ki okuyacağız sorulardan sonra. Bunun için şuraya geleceğiz. Bu zaten benim notlarımda yazıyordu. Notlarım elinizde varsa hani görmüşsünüzdür. Yoksa yazabilirsiniz. Tekrar atarım, paylaşırım. Metne göz gezdirin. Skimming. Bunu yaptık mı yaptık. Sol kısma tek kelimeyle metnin konusunu yazın. Ya benim çalıştığım yerde tek kelime diyordu ama hani ben böyle bir iki kelime yazıyorum. Bazen tek kelime, yani ben buraya sadece payment yazsam anlamadığım için workers age and payment yaptım. Yani o size kalmış. Onu dedim o yüzden. İnternetten videolarını izledim. Hoca tek kelime diyordu ama ben çalışırken tek kelimeyle bana yetmediğini fark edip birkaç kelime yazdım. O size kalmış ya. Hani siz yöntemleri görüp en nihayetinde kendi yönteminizi oluşturuyorsunuz. Şimdi soruları dikkatlice okuyoruz. Tamam mı? Soruları okuyacağız. Sorulardaki anahtar kelimelerin altını çiziyoruz. Highlight'ı aldık. Burada consider. Şirketler neyi değerlendirmeli? Bakın, ödeme ile ilgili bir şeyler. Yine ödeme. Yine ödeme. Skill team diyor. Bu da değiştirilemeyen bir şey. Bunu görmüştük. Hatırlıyor musunuz? Göz ucuyla gezdirirken tam olarak burada görmüştük. Breed Jobs yine aynı şekilde, bunu da görmüştük. Hatta metin bununla ilgili demiştik. Demek ki o soruyu burada arayacağız. Mesela burada direkt isim vermiş. Evet, metni okumadık ama isimleri de göz gezdirirken mesela şurada. Ya burada ben bu metni daha önce okumadım. Sizinle beraber ilk defa bakıyorum yani. Benim için de ilk defa. Hani o yüzden diyorum. Bu yöntemler bayağı işe yarıyor. Sonraki adım için ne diyor? Anahtar kelimeni göz ucunuzda metinden. Bakın, süper scanning. Şimdi burada bir isim var ya, David Story. Soy ismi nasıl okunuyor bilmiyorum. David. David'de isim var. Biz az önce skimming yaparken bu isim bizim gözümüze çarpmamıştı. İşaretlememiştik de. Ama soruda direkt bu isim verildi. Bu ismi arıyoruz. Bakıyoruz David, böyle hızlı hızlı bakıyoruz. D'yi arıyoruz. David, David, David. Yok geç, yok geç. En son David'i buluyorsun. Diyorsun ki tamam, burada. Mesela bu da scanning yapmak. David ismini bulmak için ne David'den önceki 3 paragrafı okudum ne bu paragrafı okudum. Sadece D ile başlayan bir isim aradım. Yani bu sıralamada böyle oluyor. Sonra gelip soruları cevaplandırabilirsiniz. Zaten cevapları da olduğu için devam etmiyorum. Yoksa video çok uzun olurdu ki benim amacım hani skimming ve scanning nedir, nasıl yapılır göstermekti. Umarım anlaşılmıştır.